Bugün sizlerle birlikte ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Bugün BS oynuyoruz, hadi bakalım.
Ben de varım bu arada.
Aynen, Sarp da var. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Nasıl gidiyor evde hayat? Arkadaşlar bu arada şöyle 4395 kupayız.
Ben.
Aynen. Şöyle arkadaşlarımız var ve arkadaşlar burada ben de varım. Değil mi kanka?
Aynen.
Nerede?
Bak sen şurada.
Bak arkadaşlar bana Spike çıktı. Çok iyi oldu. Bakın arkadaşlar. 3 ben buraya geleceğim arkadaşlar bu arada. Hemen şöyle bir savaş atacağız. Sonra kapatacağız zaten arkadaşlar. Erpilma ile giriyorum kanka.
Gir.
Bir savaş atalım, kapatacağız. Arkadaşlar bayağıdır video gelmiyor. Çünkü bayağıdır buluşmuyoruz biz.
Aynen.
Cuma günü belki video gelebilir, ona göre onu söyleyeyim.
Arkadaşlar Mobizen uygulamasında bir tane sıkıntı çıktı. Ben de video atamadım.
Aynen. Bakın arkadaşlar şöyle şöyle.
Kanka kaç lan kaç.
Lan lan, hayır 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 ya hayır ya hayır. Arkadaşlar görüşürüz. İyi günler. Bay bay.
Bay bay.